Görüşmeleri de olmayacak. Suudi Arabistan'a gittiğinde Trump, Şara oraya gitmişti. Hatta konf- telekonferansta Cumhurbaşkanı Erdoğan da o toplantıya katılmıştı. Yaptırımları, Suriye'ye dönük yaptırımları kaldırdığını açıklamıştı Trump o ziyarette. Ee, ve hatta sonra Marco Rubio da aynı günlerde Antalya'da NATO toplantısı için vardı. Dışişleri Bakanları toplantısı için. Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani Antalya'ya geldi. İlk görüşmede orada Dışişleri Bakanlıkları arasında öyle olmuştu. Dönerken de uçakta Trump Şara için çok güçlü biri, sert bir geçmişi var, güçlü bir geçmişi var, genç, yakışıklı biri gibi ifadeler kullanmıştı. Hatırlarsınız belki Air Force One'da. Sonra bütün dünya bir anda dönüp ya Amerikan Başkanı şimdi bu ifadeleri kullandı, bundan sonra ne olacak gibi böyle çok üzerine speküle edilmişti. Şimdi aynı Şara Beyaz Saray'da. Yani Suriye'den de bir ilk olacak tabii bu, bu açısıyla.
Tabii ya, bir de şimdi şöyle bir şey var. El Şara Amerika için taze kan. Orta Doğu'da bütün liderler yıprandı. Herkesin bagajı var, herkesle ilgili bir şey var. Ama El Şara yepyeni bir isim. Onun <laughs> çok büyük bir bagajı var aslında. El-Kaide mensubu olmak gibi ve tabii IŞİD geçmişi gibi. Ama o mesela şimdi New York Belediye Başkanı adayı Zohran Mamdani İslamcı oluyor, komünist oluyor. Her türlü <laughs> şeyler üstüne yaftalar yapıştırılıyor. Cuma namazına gitti diye söylenmeyen kalmadı. Ama ya kampanya çerçevesinde ama El Şara için böyle bir şey söz konusu değil. Burada tabii Amerika'nın hem e, orada Trump'ın pragmatizmi ama pragmatizmin ötesinde de El Şara'dan e, kişisel olarak da etkilendiği belli. Onun ötesinde de kendi e, oradaki Suriye'deki alo dediğindeki muhatabı olmasını istiyor. Şimdi bu on Mart anlaşmasına dönelim. O, İbrahim Bey çok önemli bir şey söyledi. Acaba El Şara ile Türkiye'nin istediği tam olarak aynı olacak mı diye. E bunun üstünde durmamız lazım. Çünkü El Şara şu an gerçekten o kadar önüne kredi açılmış durumda ki. Bu kadar önüne kredi açılan e, genç bir lider veyahut da yeni bir isim olduğunu ben görmüyorum. Onun için e, bunu değerlendirmek için de geçtiğimiz günlerde mesela ilginç bir çıkış yaptı. Kendi aile bireylerinin e, bir takım işler aldığı, ihaleler aldığı ile ilgili iddialar üzerine kamuoyu desteğini yanına çekmek için e, kardeşi Cemal'in herhangi bir şekilde e, abisi neyse e, onun e, ve aile çevrelerinin herhangi bir şekilde e, iş kuramayacağını, Suriye'de iş yapamayacağı ile ilgili bir açıklama yaptı. Bu çok önemli bir çıkıştı. Ha bu gerçek olur olmaz, yani bu konuda haberler çıkmıştı çünkü asıl işte onlar işte aile şeyi gibi dağıtılmaya başladı vesaire. Hemen onların önünü kesti.
Ya bu Reuters'da bir de uluslararası çevreleri özellikle bu konuyla ilgili bir duruş da sergiledi. İçeride de bunun promosyonunu yapıyor. on Mart Anlaşması'nı kaçımız acaba orijinalinden okudu, ben onu merak ediyorum. Çünkü benim dil bilimi de birazcık söylem analizle çalıştığım için özellikle ilk tepkim on Mart iki bin yirmi beş Anlaşması'ndan sonra bu anlaşmanın orijinali nedir? Dili nedir? Biz tabii ki her dilde çalışamıyoruz. Benim Arapçam yok ama bu konuda yani hakikaten dünyanın en e, önde gelen üniversitelerinden bir tanesinden bir tarihçi arkadaşımla beraber çalıştık.
Hı hı.
Arapçaya son derece hakim. Ve orada o kadar enteresan dil oyunları yapılmış ki. Yani bu entegrasyon Türkiye'ye Fransızcadan geçme bir kelime ve tamamen bir arada olmayı, yani birbirinin içinde adeta erimeyi anlatan bir tarafı var. Ama orada kullanılan bu ikinci ve dördüncü maddeler çok önemliydi on Mart Anlaşması'nda. Dördüncü Mart Anlaşması'nda Türkiye entegrasyon olarak çevrilen aslında öyle bir edat kullanılmış ki başka bir edat kullanılsa içinde erime anlamına gelecek. Ama o edatla beraber özünü koruyarak beraber olma anlamına geliyor. Arapçada çok derin bir dil olduğu için, çok kadim bir dil olduğu için, ya Türkçe'de de böyle hani bir tek şeyle siz harfle bile bir ekle,
Tabii her diplomatik anlaşmada üzerinde saatler süren müzakereler, hatta metinler yazılır, yırtılır. Sebebi de bir yandan budur. Böyle bir e, nüansı var orada diyorsunuz.
orada böyle bir nüans var. E, kaldı ki ikinci madde de önemli. Orada Kürtler asli unsur olarak e, tanınıyor tabii ki ve bir yani o anlamda e, bir kurucu anlaşma adeta bu on Mart Anlaşması ve e, ya Kürtlerin oradaki öz varlığını korumasıyla ilgili de ciddi bir vurgu var. Ondan dolayı o tabii ki sonradan farklı farklı şekilde anlaşılıp müzakere edilebilir ki bana kalırsa Türkiye'deki e, gayet de Arapçaya hakim olan taraflar da olduğu için işte dış işlerinden işte e, vesaire başka çevrelerden bunu yakaladılar. Ve hemen akabinde Türkiye orada bir anayasa konusunda ciddi bir e, zaten içindeydi bu konu, e, Suriye Anayasası'nın yazımı konusunda Türkiye'nin eğitim gören kişiler vardı o komisyonda yazımında en baş, başta yer alanlar. E, orada hemen bir farklı daha e, bütüncül bir Suriye'yi, tek işte bu özelliklerin olmadığı bir Suriye'yi vurgulayan bir e, yaklaşım gelişti.
Ama neticede esas olan metin on Mart mutabakatı.
on Mart mutabakatının işte orada Eşara reis olarak geçiyor ve e, Seyit Mazlum Abdi ile Y P G lideriyle bir adeta dediğim gibi eş başkanlık, kurucu başkanlık e, öngören o met, e, ağırlığı olan bir metin.
Üzerinde anlaşılan metnin Arapçası bunları mı içeriyor, bunları mı ima ediyor?
Evet ve işte reis ve E, Seyit iki kişinin anlaşması bu. Orada Y P G geçmiyor, başka bir şey geçmiyor. E, Kuzey Suriye olarak geçiyor. Kürtler var. E, ve o puzzle'ın parçaları dediğim gibi e, tabii ki birleştirilmek için önünüzde alan var. Yani tamamen her şey çok çok e, motamot böyle net çerçeveli yazılmamış. Ama oradaki o dediğim gibi entegrasyon farklı bir entegrasyon. Özünü koruyarak entegrasyon. O işte ne, nasıl bir şey şekillenecek? Trump tarafına gelince, evet Trump e, tek Suriye istiyor bana kalırsa da, öyle özel farklı farklı parçaların olduğu bir Suriye istemiyor. Çok fazla muhatap olsun istemiyor. Kendi aranızda bu işi halledin. Ben alo dediğimde sorunla karşılaşmayayım istiyor. Ama burada El Şara da kendi hikayesini yazmaya başladı. Ve e, İsrail'le de görüşmeleri var. Ya bu konuda çok e, alanda işte Körfez ülkeleriyle kendi ilişkileri var. Her tarafla kendi ilişkilerini de kurmaya başladı. Öyle bir e, yaklaşım olduğu için İbrahim Bey'in dediğinde bence önemli bir nokta var. Yani El Şara ile Türkiye'nin anlayışı, görüşü her zaman her konuda aynı olacak değil. Kaldı ki Trump yönetimine gelince, ya şimdi e, Çin'le bu dönüş olduktan sonra her konuda biz ne dönüşler neler görebiliriz. Çin'le işte daha yakın zamana kadar burada ülkeler savaşacak, asla şey işbirliği yapamazlar derken en son işte Savaş Bakanı Pete Hegseth'in, ki kendisi de mesela inanılmaz bir Çin karşıtı, kitabını okuduğunuz zaman yani Çin, El-Kaide, işte IŞİD hepsi aynı seviyede geçiyor ve Hegseth'in paylaşımında Tanrı Amerika ve Çin işbirliğini kutsasın, korusun diyordu. Daha ne olabilir? Yani bu Trump yönetiminde her şey olabilir. yüz seksen derece dönüşlerin sonu yok. O yüzden evet bizim işimize şimdi böyle geliyor. Biz böyle bir Suriye istiyoruz da karşımıza da çıkabilir.